Sana şehir bana kasaba. Hayatımın merkezinden sildim merkezi. Çok kolaydı aslında işin eğlencesi. Ne saçmalıyorsun? Kimin kime özenmesi? Az kalsın Yeko delecekti herkesi. Bana diyorlar dostum senin ne bu hallerin? İki yüzlülükle açtı doldu rollerin. Karşıma geçme asla yalan dolu gözlerin. Kesin sesinizi, beat'in sesini verin. Bana diyor rapçi misin? Evet tatlım rapçiyim. Ama dedim şarkılarına bot basanlardan değilim. Bilmiyordu beni sözümün eri biriyim. Karışma bana olacaktan sorumlu değilim. Konuşma fazla etme bana sakın tatava. Mevzudayım baba İki sokak arkada. Dedi hadi dön evine getirtme beni yanına. dört yüz yirmi iki sana şehir bana kasaba. Konuşma fazla etme bana sakın tatava. Mevzudayım baba İki sokak arkada. Dedi hadi dön evine getirtme beni yanına. dört yüz yirmi iki sana şehir bana kasaba. Çok gördüm bana güvenmeyi bile. Üzgünüm sana savaşmayı dene. Özür dilerim ama gelmem cenazene. Sana tavsiyem güvenme gövdene. Anlamam asla gösterme hesap kitap. Benim gibi olamazsınız. Yeko farklı tat. Her şarkıda vardır ufak tefek bir hitap. Birdenbire hayatımın merkezi oldu hip hop. Anlatıyorum aslında sözlerimde her şeyi. Attım tuttu dinliyorlar yaptığım besteyi. Ne kadar seviyordunuz birbirinizi ezmeyi.
Soruyorlar diyorum, bıraktım affetmeyi.
Konuşma fazla etme bana sakın tatava. Mevzudayım baba İki sokak arkada. Dedi hadi dön evine getirtme beni yanına. dört yüz yirmi iki sana şehir bana kasaba. Konuşma fazla etme bana sakın tatava. Mevzudayım baba İki sokak arkada. Dedi hadi dön evine getirtme beni yanına. dört yüz yirmi iki sana şehir bana kasaba.